Deniz'in dişi bakayım bir o kadar çoksa yap bakayım.
Halay çekiyor.
Deniz bu dişi çıkarabilecek mi? Durun bakalım. Çıkarabilecek mi Deniz?
Önce bismillah çekersen daha güzel olur.
Hadi bence de.
Bismillah.
Bismillah. Aferin oğluma. Yavaş yavaş acele etme. Salla aşağı yukarı aşağı yukarı. Yazık terledi. <laughs>
Kanser olduk ya.
Vallahi hiç sorma. Sence çekebilecek misin?
Hı.
Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Ne geliyor mu? Bakayım bir ne kadar sallanıyor.
Çıktı çıkacak.
Bak bir bana dön bir. Bana bir göstersene. Salla salla. Bakayım bana dön salla. Allah'ım dişe bak. Haydi bakayım çek. Dene. Ya Allah.
Yok.
Ya hak. <laughs> Savaşa giriyor. Haydi Deniz. 1, 2, 3. Ne oldu?
Hı hı.
Hadi. Hadi. Geldi mi? Geldi mi? Hadi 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 hadi. Bakayım. Bir defa ben deneyeyim mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Aha.
Bak. <laughs> Daktilo tuşu gibi olmuş. Hadi bakalım çek.
Geliyor, yemin ederim bak. Aa, geliyor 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 bak kanları akıyor.
Çekebileceğiz mi? Evet hadi bir anda hızlı çek. Çünkü çıkacağını belirtisi o.
Hı?
Evet. Yeri boşalıyor. 1, 2, 3. Çek ama aşağıya doğru çek gelsin. Yoksa gelmiyor. Geliyor geliyor bak. Hadi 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 hadi.
Ayrıldı.
Evet hadi.
Bak.
Hızlıca son bir de.
Aa, boşluk çıkmış.
Bakayım. <laughs>
Yemin ederim boşluk var.
Hadi tamam.
Allah şükürler olsun çıkıyor dişim.
Evet hadi. Son hakkın Deniz. Sonra bir tane ben deneyeceğim. Haydi. 1, 2, 3. Hadi. Ne? Dur Cemre. Dur. Bakayım. Geçmiş olsun. Al dişini.
Sağ ol. Kan da akıyor.
Pencereni açtık. Hayırlı olsun bro.
Sağ ol.
Cemre abinin dişi. Hani? Gördün mü?
Anne pamuk daha faydalı olur.
Aa, dişini çektik.
Anne pamuk var mı daha faydalı olur.
Geçmiş olsun Deniz.
Sağ ol.